Şimdi bu dersimizde 8. Sınıf Din Kültürü 1. dönem artık ikinci açık uçlu sınavlarla ilgili bir çalışma yapacağız. Benim sizlerden ricam çok dikkatli bir şekilde dinlemeniz, anlamadığınız yerleri not tutmanız ve en sonunda sormanız. Zaten bu çalışmanın PDF'sini sizlerle paylaştım arkadaşlar. PDF'nin isterseniz çıktısını alın, isterseniz almayın. Ben aynı zamanda bunun çözümlü halini de şimdi ders içerisinde bunun çözümlü de yapacağım. Dilerseniz çözümlü ve çözümsüz iki şeklinde alın. Daha sonra çözümsüz kısmını kendiniz bir doldurun. Daha sonra çözümlü kısmıyla da bir karşılaştırın. Acaba nerede eksiğim var? Acaba ifadeleri tam oturtturmuş muyum? Bir buna bakın arkadaşlar. Çünkü açık uçlu sınavlarda ifade kalıbı, biçimi gerçekten çok önemli. Meramı anlatabilmek, sorunun bizden beklentisini sınav kağıdına aktarabilmek, bu gerçekten çok önemli. Şimdi ben haydi bismillah deyip arkadaşlar ilk sorudan başlayayım. Birinci soruda bize ne demiş? Zekat ve sadaka arasında ne fark var açıklayınız. Öncelikle arkadaşlar ben şu kavramları tek tek bir açıklayayım. Zekat ne demek? Şöyle kısaca bir tanım yazabiliriz. Bir saniye. İslam dininin 5 temel şartından birisidir. Hükmü farzdır. Hükmü farzdır. Şöyle bir ifade daha kullanabiliriz. Dinen zengin olan Müslümanların, yılda bir kez, aman dikkat arkadaşlar, yılda birkaç kez değil, yılda bir kez fakir olan kimselere mallarının belli kısmını vermeleridir. Şimdi bu tanımla hareketle de aslında şunu da söyleyebiliriz. Birazcık da detaya girelim. Belki hocalarımız ilgili kazanımlarla ilgili anlatacağımız bölümlerle ilgili sorular da sorabilirler. Aynı zamanda da konu tekrarı etmiş de oluruz. Malumunuz İslam dininin 5 temel şartı var arkadaşlar. Namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek, bir de kelime-i şehadet. İşte bu 5 temel şartından bir tanesi de ne imiş? Zekat vermek. İslam dininde ibadetlerin farz, vacip, sünnet gibi 3 tane farklı kategorisi var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi de farz. Yani ne demek arkadaşım? Kesinlikle yerine getirilmesi gerekli olan İslam dininin şartlarını taşıyan kimselerden kesinlikle ve kesinlikle yapmalarını istediği ibadetlere biz farz ibadetler diyoruz. Şimdi zekatın bir de terim anlamına bakalım. Ne demek arkadaşlar zekat? Dinen zengin olan Müslümanların yılda bir kez fakir olan Müslümanlara mallarının belli kısmını vermesi şeklinde gerçekleştirilen bir ibadettir. Bu tanımda bize aslında bazı anlamları doğuruyor. Nedir o?
Demek ki herkes arkadaşlar zekat ibadetinden sorumlu değil. Öncelikle ekonomik bir seviyeye ulaşmamız gerekiyor. Yine zekat ibadeti yılda birkaç kez değil, sadece bir kez verildiğini söyleyebiliriz. Yine bu zekat ibadeti herkese karşı yapılmıyor. Bir takım şartlar var. Mesela biz Tevbe suresinin 60. ayetinde, hatta onu da arkadaşlar şuraya ekstra bir not olarak yazayım. Tevbe suresinin 60. ayetinde 8 gruptan bahsettik. İşte bu 8 gruptan herhangi birisine zekat verilebilir. Ama dikkat ki zaten bu zekat kimlere verilir, kimlere verilmez kısmı da daha sonra karşımıza gelecek sorular içerisinde var. Gelelim arkadaşlar, sadaka ne demek? Onu da hemen ben sizlere şöyle kısaca bir tanımlayayım. Sadaka ibadeti deyince şöyle tanımlıyoruz. Allah rızası için yapılan her türlü maddi ve manevi iyiliktir. Dolayısıyla arkadaşlar şu ekstra bir ifadeyi de kullanmak istiyorum. Zekat, pardon zekat dedim, çok özür dilerim, çok özür dilerim. Sadaka ibadeti virgül bütün yardımlaşma türlerini kapsar. Bunu unutmayalım. O zaman kapsar derken şunu mu demek istiyoruz? Her zekat aynı zamanda bir sadakadır ama her sadaka bir zekat değildir. Soru kalıbında bize ne demiş? Zekat ve sadaka arasında ne fark vardır? Açıklayınız. Şunları söyleyebiliriz. Zekat farz olan bir ibadettir. Bu ibadeti yerine getirecek kimsede bir takım şartlar vardır. Belirli bir ekonomik seviyeye ulaşması gerekir. Herkese zekat verilmez. Belli başlı insanlara, İslam dininin öngördüğü kimselere zekat verilir. Sadakaya gelirsek, sadaka Allah rızası için yapılan maddi manevi her türlü iyiliktir. Zekat maddi anlamda yapılan bir iyiliktir. Sadaka ise hem maddi olabilir hem de manevi olabilir. Sadaka ibadeti zekat ibadetini kapsar diyebiliriz. Böyle yazdıktan sonra arkadaşlar şak 10 puanı kaptık. Gelelim ikinci soruya. İkinci soru ne var arkadaşlar? Birinci üniteyle ilgili bir soru. Fiziksel ve biyolojik yasaları tanımlayıp üçer tane de örnek verin demiş. Arkadaşlar fiziksel yasa deyince şöyle tanımlayarız. Madde ve enerjiyi ele alan evrensel bir yasadır. Biyolojik yasa içinde şunu diyebiliriz arkadaşlar. Canlılar ve özelliklerini inceleyen evrensel bir yasadır. Örneklerini yanına şöyle yazayım arkadaşlar. Örnek, gece gündüz olayları, gece gündüz oluşumu, yer çekim kanunu, suyun donması. Bunlar arkadaşlar fiziksel yasalara örnektir. Biyolojik yasalara gelirsek, hücrenin yapısı, fotosentez olayı ya da arkadaşlar üreme.
Bitkilerin üremesi, hayvanların üremesi, insanların üremesi. Bunları buralara yazabiliriz sevgili arkadaşlar. Biraz daha çekeyim. Soruyu birazcık üstüne alacağız artık. Evet. İkinci soruyla ilgili ekstra bir bilgi daha vermek istiyorum. Neden? Belki öğretmen der ki, yani bu kazanımla ilgili evrensel yasalar nedir tanımlayınız der. O zaman arkadaşlar bayağı bir tanımlamamız gerekiyor. Ne demek de evrensel yasalar? Yüce Allah'ın bu evrenin düzenli bir şekilde işleyişini bağladığı yasalardır. Aynı zamanda evrensel yasalar için sünnetullah, adetullah kavramları da kullanılmakta idi. Bunu da unutmayalım canlar, ciğerler. Gelelim üçüncü soruya. Zekat verecek kimse de, aman dikkat arkadaşım, zekat verecek kimse de bulunması gerekli olan şartlar nelerdir? Maddeler halinde yazarız. Arkadaşlar öncelikle akıllı olmak diyebiliriz. Daha sonra Müslüman olmak diyebiliriz. Daha sonra ergenlik çağına girmiş olmak diyebiliriz. Tabii ki arkadaşlar bir dördüncü önemli madde var. O da nisap miktarı mala sahip olmak. Ki zaten nisap miktarı mala sahip olmak ne demek? Dinen zengin olmak. Onu da parantez içinde yazın. Dinen zengin olmak. Bakın arkadaşlar fark ettiyseniz zekat ibadetinde sağlıklı olmak demedik. Akıl sağlığından bahsetmiyorum. O zaten birinci madde. Bedensel bir sağlık. Mesela adam diyelim ki felçli. Zekat vermeyecek mi? Tabii ki şartları taşıyorsa, akıllı ise, İslam dinini kabul etmiş, ergenlik çağına girmiş ve aynı zamanda nisap miktarı mala ulaşmış ise bu adamın felçli olması, bu adamın kanser hastası olması gibi durumlar, tabii ki Allah korusun bunlar da çok kötü hastalıklar. Bu arada da annem benim çok hasta. Bunu birkaç haftadır söylemiştim. Dualarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim. Dolayısıyla hasta olan bir kimsenin tabii ki de zekat vermesi gerekiyor. Bu da ayrı mesele. Şimdi arkadaşlar bir boşluk doldurma var. Bu boşluk doldurmalar benim için önemli. Aynı zamanda ilgili kazanımları ve kavramları da öğretmeye yönelik. Mesela bazen açık uçlu sorularda bir soru içerisinde birkaç tane soru da sıkıştırabiliyor. Eğer öğretmenimiz böyle yaparsa demek ki çok eleyici bir sınavı hazırlamaya niyetlenmiş diyebiliriz. Şimdi bakalım, dinen zengin sayılan Müslümanların yılda bir kez mallarının belli miktarını ihtiyaç sahiplerine vermesi suretiyle gerçekleştirilen ibadeti biz ne demiştik? Zekat demiştik arkadaşlar.
Zekat.
Evet, zekat. İkincisi, Müslümanların Allah'ın sevgisini, rızasını kazanmak amacıyla yaptığı hayırlı işlerin tamamına ne denir? Arkadaşlar şimdi yukarıda da zaten zekat ve sadakayı tanımlarken burada bahsetmiştik. Yüce Allah'ın rızasını kazanmak amacıyla yapmış olduğumuz her türlü güzel iş ve davranışa biz ne diyoruz arkadaşlar? Sadaka. Ama sadakaya cariye yazmayın. Dikkat edin.
İnsanın ölümünden sonra da sevabı devam ettiren sadaka türüne tabii ki de sadakayı cariye denir arkadaşlar. Sadakayı cariye, bir saniye, sadakayı cariye yazdık. Bu sadaka öyle bir sadaka türü ki arkadaşlar, sen vefat etmişsin, aradan 300 yıl geçmiş, 500 yıl geçmiş, belki 1000 yıl geçmiş ama öyle güzel bir iş ortaya koymuşsundur ki bundan doğan sevaplar sürekli olarak amel defterine yazılmaya devam eder. Mesela iyi bir evlat yetiştirmek, hayırlı, ahlaklı bir birey yetiştirmek ya da insanlara faydalı bir kitap yazmak. Öyle bir kitap yazdın. Mesela insanlar sürekli olarak okuyor, bundan faydalanıyor. Ya da arkadaşım bir ilaç geliştirdin. İnsanlar bu ilacı 1000 yıl boyunca kullandı. Muhteşem bir şey. Allah böyle kalıcı sadakalar yapmayı da bizlere nasip etsin. Arkadaşlar zekat türlerinden bir tanesi de toprak ürünlerinden alınan zekattır. Toprak ürünlerinden alınan zekat için kullanmış olduğumuz kavram öşürdür. Tabii ki burada evet, öşür.
Öşür.
Burada arkadaşlar bir noktaya daha dikkat çekmem gerekiyor. 1 bölü 10 rakamları var. Bir de arkadaşlar şöyle ayırayım. 1 bölü 20. Eğer sen toprağındaki o ürünü elde edebilmek için ekstra bir harcama yaptın, ekstra bir maliyette bulundun, ekstra bir ekonomik giderde bulundun ise o zaman arkadaşlar senin vermen gereken zekat öşür oranı 1 bölü 20. Ama sen tarlandan ürün elde edebilmek için ekstra bir harcamada bulunmadın, ekstra bir maliyette bulunmadın ise o zaman çıkan ürünün 1 bölü 10'unu öşür olarak vermen gerekiyor. Aynı zamanda öşür verirken zekatta olduğu gibi bir yıl bekleme şartı da bulunmamaktadır. Ne zaman ürün çıkarsa o zaman zekatı verilir. Ne zaman ürün çıkarsa o zaman zekatı verilir. Mesela öğretmenimiz açık uçlu sınavda şunu sorabilir. Öşür hakkında bilgi veriniz. Ne diyeceğim? Sadece 1 bölü 10, 1 bölü 20 mi verilir diyeceğim. 10 puanlık bir sorudur bu. Sana vereceği puan 2 puandır, 3 puandır. Sonra hocam ben doğru yaptım da benim niye puanlarım böyle kırıldı da filan da bazen itiraz ediyorlar. Tabii ki arkadaşlar neye göre 1 bölü 10, neye göre 1 bölü 20, hangi zaman aralıklarında verilmesi gerekiyor, hangi mallardan verilmesi gerekiyor. Çocuk diyor ki şimdi kişinin sahip olmuş olduğu malın 1 bölü 10'undan. Ya bu mal hangi mal? Altın mı, gümüş mü, inek mi, koyun mu? Bunları da bilmek gerekiyor. Ya da toprak ürünü mü? Sana orada öşür sorduysa kişinin toprak ürünlerinden diye o konunun cevabını ifade edecek kelime yazman gerekiyor.
Gelelim arkadaşlar diğer boşluk doldurmaya. Mali ibadetleri yerine getirebilmek amacıyla İslam dini tarafından belirlenen zenginlik ölçütüne biz ne diyorduk arkadaşlar? Nisap. Zaten arkadaşlar nisabın kelime anlamı ne demek? Oran demek. Oran. Yani burada da zenginlik oranı. Bir kimsenin İslam dinine göre ne oranında zengin olması gerekir? Bunu ifade etmek amacıyla. Nisapla ilgili şunu da söyleyeyim. Belki öğretmenim şöyle bir soru sorabilir. Nisap kavramı hakkında bilgi veriniz. Ne diyeceğiz? Zenginlik oranı mı? Tabii ki bir puan alırsın. Nisapla ilgili şunu söyleyebiliriz. Bireyin İslam dininde bir takım ibadetlerden sorumlu tutulabilmesi için ulaşması gerekli olan dini zenginlik ölçütüdür. Devam ediyoruz. İkinci paragraf. Nisap miktarı hesaplanırken borçlar, temel ihtiyaçlar dahil edilmez. Bu bilgiyi de ekstra kullanmamız gerekiyor. Yine arkadaşlar şu bilgiyi de eklersek çok faydalı. Kişi malı üzerinde özgürce tasarruf hakkına sahiptir. Sahip olması gerekir. Ne demek bu? Şöyle bir örnek vereyim. Diyelim ki Elif Ceren Kuru 90 gram altını var. Ancak arkadaşlar 20 gram altınını çaldırdı ya da biri gasp etti. Şimdi şöyle mi diyeceğiz? Elif Ceren Kuru'nun zaten 90 gram altını vardı. Çaldırdıysa çaldırdı, beni alakadar etmiyor. Kaybettiyse kaybetti diyemez. Dolayısıyla 20 gram altın artık gitmiştir. 70 grama düşmüştür. O zaman sorumlu değildir. Genellikle arkadaşlar nisap miktarı mal 85 gram altın ya da buna eş değer para birimi olarak da ifade edildi. Ben de bunu sizlere ekstra bir not olarak da şuraya eklemiş olayım. Aynı zamanda bu çözümlü PDF'i de paylaşacağım. Şimdi gelelim arkadaşlar bir diğer soruya. İkinci ünitenin 5. sorusu. İkinci üniteyle ilgili bir soru. Hazreti Şuayb kıssası hakkında aşağıdaki soruları cevaplayınız. Öncelikle ben şu kavramı bir analiz etmek istiyorum. Kıssa ne demekti? Arkadaşlar kıssa Kur'an-ı Kerim'de geçen peygamberlerin hayat hikayeleri ki bunlar bize, yani bu kıssalar bize gündelik hayatta Allah'a inanan bir bireyin Allah'ın rızası doğrultusunda nasıl yaşayacağını öğreten bir takım olaylardır. Bunu unutmayalım. Aynı zamanda kıssaların toplumsal yasalar kategorisinde incelendiğini de bir kere daha ekleyeyim. Gelelim arkadaşlar Hazreti Şuayb hangi kavme peygamber olarak gönderilmiştir? Şöyle yazabiliriz. Medyen halkına, yazamadım bir saniye. Medyen halkına peygamber olarak gönderilmiştir. Bunu böyle yazabiliriz. Şunu şöyle uzatayım.
Tertemiz dursun. Evet. Arkadaşlar diğer bir soru şu. Ne diyor? Peki bu kavmin olumsuz yönleri nelerdi? Malumunuz arkadaşlar bütün peygamberler aslında bir gönderiliş amacı var. Tabii ki bütün peygamberlerin ilk etapta gönderiliş amacı kavimlerini tevhid inancına davet etmek. Dolayısıyla bir, şunu yazabiliriz. Tevhid inancından uzaklaşmışlardı. Uzaklaşmışlardı. İkinci özellikleri ki zaten bunu bilmemiz gerekiyor. Hazreti Şuayb'ın gönderilmiş olduğu bu Medyen halkı ne yapıyordu? Ölçü ve tartıda hile yapıyordu. Hile yapıyordu. Ticari ilişkilerde asla dürüst değillerdi. Dolayısıyla Hazreti Şuayb, yani Yüce Allah Şuayb peygamberi Medyen halkına bir, içinde bulunmuş oldukları yanlış inanıştan onları kurtarmak, tevhid inancına davet etmek için. İki, yapmış olduğu ticari ilişkilerdeki, ticari işlerdeki, aktivitelerdeki İslam dışı uygulamaları engellemek amacıyla. Buraya I harfini unutmuşum. Evet. Arkadaşlar Maun suresinde hangi mesajlar verilmektedir? Yazınız demiş. O güzel. Maun suresinde arkadaş hangi mesajlar var? Bir. Şöyle ben maddeler halinde birazcık fazla fazla yazmaya çalışayım. Yani ben bunu birazcık geniş bıraktım. Öğretmen der ki 4 tane madde yazınız, 3 tane madde yazınız. Ama öncelikle bir kahve yudumlayayım. Bismillah. Evet, Maun suresinde arkadaşlar ahiret gününün yalanlanmaması vurgulanmıştır. Yetimi itip kakmanın kötü oluşu vurgulanmıştır. Vurgulanmıştır. Miskini doyurmamanın kötülüğünden bahsedilmiştir. Kötülüğünden, bir dakika yazamadım. Kötülüğünden bahsedilmiştir. İbadetleri riya yani gösteriş içinde yapılması kınanmıştır. Mesela namaz kılıyorlardı ancak nasıl namaz kılıyorlardı arkadaşlar? Gösteriş içerisinde. Gösteriş. İnsanlar işte bak ben nasıl güzel ibadet ediyorum diye bu amaçla. Beşincisi arkadaşlar.
Öğretmenim onlara müşrik deniyordu değil mi?
Yok. Riyakar. Riyakar. Müşrik denmez. Müşrik Allah'a inanmakla birlikte başka varlıkları da Tanrı kabul eden kimseler için. Aman dikkat. Son bir madde yazalım buraya. Yardım ve zekata engel olunmasının kötü oluşu anlatılır. Anlatılmıştır. Anlatılmıştır. Evet, Maun suresi ile ilgili bunları söyleyebiliriz. Tabii ki teknik bilgileri sorarsa Maun suresi ile ilgili bilgi verin derken Kur'an-ı Kerim'in 107. suresidir. Toplam 7 ayetten oluşmaktadır. Mekke döneminde de inmiştir gibi bu 3 tane ifadeyi de yazabiliriz. Arkadaşlar bakın geldik 7. soruya. Yine zekat ibadetiyle zekatın verileceği 4 grubu yazınız demiş. Arkadaşlar ben de şöyle A diyeyim arkadaşlar. Öncelikle düşkün. Düşkün slash miskin. Ne demekti arkadaşlar düşkün ya da miskin? Hiçbir şeyi olmayan. Tamam mı? B şıkkı fakir slash yoksul. C şıkkı yolda kalmış olanlar. Yoksuş yazmışız. Yoksul. Yolda kalmış olanlar. Borçlular. Borçlular. Bir madde daha yazayım. Müellefe-i kulüp. Belki hoca bunu sorar. Müellefe-i kulüp hakkında bilgi verir.
Gönlü Müslümana.
Müellefi kulüp ne demekti? İslam dinini kabul etmemekle birlikte İslam dinine karşı ön yargısı bulunmayan kimseleri İslam'a kazandırmak amacıyla kendilerine zekat verilecek kimse şeklinde tanımlayabiliriz arkadaşlar. Bir madde daha yazayım. Allah yolunda olanlar. Arkadaşlar bu kimselere bizler zekatlarımızı verebiliriz. Gelelim buradaki son madde. Hangi mallardan zekat verilir? Arkadaşlar bununla ilgili çok detaylı bir ders yapmıştık hatırlarsınız ama ben buraya şöyle yazacağım. 1. Altın. Şöyle yazın büyük harflerle altın, gümüş, ticari eşya. Bunların oranı neydi? 1 bölü 40. 2. Küçük baş hayvan. Küçük baş hayvanlar. Bunlar da tabii ki genellikle 1 bölü 40 ama 1 bölü 40 olmadığını söyleyelim. Neden? Çünkü 40'ta 1, 80'de 2 gitmiyordu. 40'ta 1, 120'de 2, 200'de 3. Anlaşıldı mı? Ama onu sormadığı için bu oranları yazabiliriz. Büyük baş hayvan. Büyük baş hayvan. Bu da arkadaşlar neydi? 1 bölü 30 yazabiliriz. 1 bölü 30. 4. Madenler. Bu da neydi arkadaşlar? 1 bölü 5. 1 bölü 5. Beşincisi develer. Develerde arkadaşlar her 5 devede, her 5 devede Bir koyun ya da keçi. Altıncısı öşür. Bunu da arkadaşlar ne demiştik? Zaten bugün soru içerisinde çözmüştük bunu. 1 bölü 10 yahut 1 bölü 20 şeklinde verilir demiştik. Arkadaşlar Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu o ilk sınavdaki senaryoları incelediğimizde birinci dönem ikinci sınavın senaryolarında eğer öğretmenimiz senaryo 1'e göre mi yapacak, senaryo 2'ye mi göre yapacak? Bunun arkadaşlar öğretmeninize bir sorun. Çünkü senaryo 2'ye göre yaparsa birinci üniteden sadece bir tane soru var. Senaryo 2'ye göre yaparsa, pardon, senaryo 1'e göre yaparsa iki tane soru var. Ben bununla ilgili de bir tane kazanım çalışması videosu yükledim YouTube kanalıma. Oradan da bakabilirsiniz. 5 dakika boyunca açık uçlu sınavların mantığı, temel arka planı nedir ondan bahsettim. Şimdi bizim bu videomuzdaki çalışmamızda ki kazanımlar bunlar. Sizinle haftaya bir tane daha yazılı çalışması yapacağız. Orada yine farklı farklı konulara değineceğiz. İnşallah faydalı çalışma bir olur.